Hakan.
Ha.
Oğlum beyler şöyle
Tarık,
Ya yapmayın abi ya.
yapmayın ya.
Tarık yapma. Hakan yapma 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 yapma.
Hayda.
Sami gerisi.
Bak böyle geliyor.
<laughs> Bu kadar baslı mı geliyor sesim?
<laughs> Full bu şekildesin.
Tam
Oğlum
Kulağım
yani iyi değil mi?
adam.
Kesin.
sağ kulağım yok şu an.
Allah belanı. <laughs> Allah belanı. Tara backshot verdiler.
Hakan sonraki levele geçince.
Aga etkileşime nasıl? Ha, F ileymiş.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Oğlum kim mikrofonu fısıldadı?
Ama ya ya abi
Ya yapma yapma.
Ha beyler.
kim yapıyor?
Tamam tamam özür dilerim özür dilerim.
Beyler beyler.
Özür Sami, Sami sessiz ol, bir şey dinliyorum.
Şapur şupur. Bence sıkışan babaannemi şapur şupur.
<laughs> Ah be yazık.
Yavaş. Bunlar ölmüş olabilir. Dur. Sohbet yazalım, öldünüz mü? Öldünüz mü? Aha. Ah, birinin sesini duyuyorum burada.
Ya neyi arıyoruz onu söyle.
Merdiven arıyorum merdiven.
Allah belanı. Oy. Oy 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 oy.
Hop nam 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 hadi.
Aha Q E ile denge.
Bekle gitme oraya. Düşersin düşersin.
Ya ne yapıyorsun öyle ba?
I got, I got Dotson on that motherfucker.
Ya ne yapıyorsun?
Fuck. Catch a nigga down bad.
Alo. Alo gördüm. Kim o? Alo. Alo.
Anne.
<laughs> O ses ne ya? Bacaklarını görüyorum he. <laughs> Alo.
Gel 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 gel. Gir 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 gir.
Alo, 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 hayır. Ya.
Aga bak bu bizden değil, bu kesin biz, bak bu bizden değil.
Kanka.
Bu robot beyler.
Aga ben.
Lan kırmızı mavi.
What the fuck? Aa, arabalar güzelmiş lan. Sana e, sana e, polis kartımı gösteriyorum. Devlet adına, vatan adına şu anda bir hırsızı kovalıyorum. Bana arabanı ver. Lan vermiyor musun arabanı? Allah belanı! <laughs> Ya şerefsiz herif. Öyle yapılır mı ya? Ben de deneyeceğim ya.
O zaman turuncu yerine sarıyı dene.
Açtım!
Lan açıldı.
Böyle random attım açtım.
Hadi hayır.
Oğlum full salladım tuttu lan. Oh! Oh my god! No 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 no. Arkamda mı? Arkamda mı? Allah belanı!
Geliyor kanka, geliyor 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 geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor? Oo. Ya kapat! <laughs> Salak mısın? <laughs> Bu ne?
Hareket ediyor me. <laughs> Hareket ediyor. Oh no.
Oğlum neden korkuyorsun?
Yaratık vurmuş. Kapıyı ben kapatıyorum. Kapıyı ben kapatıyorum.
Allah Allah.
Kapıyı ben kapatıyorum. Kapıyı ben kapatıyorum. Kapıyı ben kapatıyorum. <gasps> Oo! Gerizekalılar. Salaklar, ne yapıyorsunuz? Salak mısınız? Ya ya Uğur kafana Allah belanı.
Hakan gel, Hakan gel.
Kapıyı kapar anan.
Beyler ayna hadi iyi oyunu bitirsin artık.
Aa o, aa o yaratık geliyor.
Gel.
Ya kapa şu kapıyı gerizekalı. Oh. Beyler suyun tadı bir garip ya. Tarık senin isminin doğuş harfi ne?
Uğur yok bu arada.
Ne? Hı? Burada bir kapı var. Allah belanı. Come on man. Bak buraya kar.
Hakan seni harbi
<laughs> Tarık kızdı. Tamam.
Ama benim sesim gelmiyor mu?
Kanka geliyor o. Ben yaratığı gördüm. Orada sen varsın sandım. Orada asansör iyiymiş ya. Bana Outlast'ı hatırlattı ama ha. Sonunda başka ya. Ya oğlum. Ya ne yapıyorsun eş? Sami umarım var ya. Umarım evinin üstüne atom bombası düşer ya.
Beyler ben sıkıştım oğlum.
Ya aç şu kapıyı bir durun. Oh. <laughs>
Ya sıkıştım aptal Uğur ya.
Ya gerizekalı.
Dur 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 bir dur bir yapma yapma bir. Ben ben yapacağım.
Tamam çıktık çıktık çıktın çıktın Tarık. What the fuck? Aga burası şeylere benzemiyor mu?
Her kapıyı deneyin, her kapıyı deneyin.
Yeraltı, yeraltı kanallarına benzemiyor mu? Çok iyi lan. Abi ya Kastamonu'ya bu yollardan gitmeyi özledim var ya. Beyler bu map'te de fake karakterler var mı?
Var sen.
Allah belanı.
Tamam bak.
Bak üç
Sen de, sen oraya daha yakınsın.
iki bir.
Tarık ne yapıyorsun?
Ya Hakan abi.
Kanka bu garajı açıyor ki biz niye uğraşıyoruz?
<laughs>
Tamam, malın teki öldü mesela.
Kim öldü? Kim öldü?
Kim öldü?
<laughs> Sami salak mısın?
Kim öldü?
Hadi. Hadi. Ya ne duruyorsun önümde? Sami ne dur? Ya Tarık ne duruyorsun önümde?
İzin verme.
Hayır çok gitme, çok gitme, öldürüyor.
İçinde düzeliyor.
Ama dedim, dedim.
<laughs> Sami.
Tamam öldü.
Aa içme içme, niye içiyorsun? Bu ne oğlum, ne oluyor ya? Ne oluyor, ne oluyor? Bu ne ya kardeşim, ne triplere giriyorsunuz? Ne o?
Tarık sen konuşabiliyor musun yoksa ben senin konuştuğunu duymuyor mu?
Ne anlatıyorsun? Ne oldu ya?
Duyuyorsam sola sağa yap.